Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra Yörük. Dostlarım, bu videomda sizlere bitiş ekranını yani outro nasıl eklersiniz sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar, bitiş ekranı yani outro ne demek bilmeyenler için hemen sizlere şimdi bir tane örnek göstereceğim dostlarım. Şimdi benim en son attığım video 2 gün önce. Bu videoya giriyoruz arkadaşlar ve ben bu videoyu en sona sürüklüyorum arkadaşlar. En sona sürüklediğimde bakın şurada bir şey göreceksiniz arkadaşlar şimdi ekrana gelen. Bakın dostlarım, burası benim, ben burada videoyu kapatıyorum ve videoya bir tane intro gibi bir şey girecek. Fakat bu kapanış ekranı yani bitiş ekranı. Bunu sizlere bugün nasıl eklersiniz onu göstereceğim. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sürü şeyler çıktı, yani 3 tane. Burada kanala abone ol seçeneği var. Burada bir tane video. Burada da arkadaşlar bir adet oynatma listemiz mevcut. Bunlara tıklayınca mesela bu videoya tıklayınca arkadaşlar direkt buradaki videoya gidebiliyoruz. Buradan kanala abone olarak buradan direkt kanal abone ol seçeneğine tıklayarak direkt kanalıma gelebiliyorsunuz ve buradan da oynatma listesine gidebiliyorsunuz. Bugün sizlere bunu nasıl yaparsanız onu göstereceğim dostlarım. Hatırlarsanız ben bir tane video çekmiştim intro nasıl yapılır diye. Eğer o videoyu izlemediyseniz de şu anda i butonunda çıkmıştır arkadaşlar o video. Dilerseniz o videodan da nasıl intro yapılır izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlarım, bu arada hiçbir program kullanmayacağız. Sadece bir tane site kullanacağız arkadaşlar. Sitemizin ismi Panzoid. Burada arkadaşlar Panzoid yazıyoruz. Google'a giriyoruz ve buraya Panzoid yazıyoruz. Panzoid yazdıktan sonra Enter'e tıklıyoruz ve biz direkt kaçan sayfaya tıklıyoruz. Ben size bu kısmın, buranın linkini açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Şimdi siz öncelikle buradan dilerseniz login olabilirsiniz. Login olmak için yani kayıt olmak için sağ tarafta bakın burada login diye bir şey çıkar. Ben buradan logout yapayım arkadaşlar hemen. Sizlerle ben bir giriş yapayım. Evet, login çıktı. Login'e tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar ben direkt Gmail hesabımı oluşturmak istiyorum. Buradan hesabımı seçiyorum dostlarım. Seçtikten sonra burada arkadaşlar bana isim falan sormuyor. Çünkü ben az önce yapmıştım. Size orada isim soracak. Siz onları yazacaksınız ve buraya geleceksiniz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra en aşağı iniyorsunuz ve burada arkadaşlar More Credentials yazıyor. Doğru okumuşumdur inşallah diye umuyorum arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra bakın görmüş olduğunuz burada introlarımız mevcut. Ben bu nasıl intro yapılır videosunda bu kısmı anlatmıştım arkadaşlar. Eğer de dediğim gibi onu izlemek istiyorsanız i butonundan ulaşabilirsiniz arkadaşlar o videoya. Şimdi bizim işimiz outro yapmak. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar Like'ın yanında arama çubuğu simgesi var. Buraya tıklıyorsunuz ve buraya arkadaşlar outro yazıyorsunuz. Outro yazdıktan sonra Enter'e tıklıyorsunuz ve karşımıza tüm outro'lar çıkıyor. Buradan kendinize özel bir adet outro seçmelisiniz arkadaşlar. Hemen yani buradan outro dediğim bitiş ekranı arkadaşlar. Ben İngilizce söylüyorum daha kolay olduğu için. Hemen buradan kendimize bir tane bitiş ekranı seçelim arkadaşlar. Hemen bakıyoruz.
Evet dostlarım. Mesela hemen ben şuradan birazcık düzgün bir şey bulmak istiyorum. Hani size güzel bir örnek vermek için. Mesela dostlarım bunu seçelim. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar üstünüze basıyorsunuz üstüne. Ve burada arkadaşlar sol tarafta Open in Clip Maker yazısı çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz dostlarım. Buraya tıkladıktan sonra şu anda bekletiliyor. Öncelikle arkadaşlar bizim bir videomuzu izlememiz gerekiyor. Yani bu video intro yani outro nasıl, güzel mi, hoşunuza gidiyor mu diye bir bakmanız gerekiyor. Bunu izlemek için arkadaşlar bakın şurada play simgesi var. Buna basmadan önce yanındaki göz simgesine basmanız gerekiyor arkadaşlar. Göz simgesine bastıktan sonra burada play seçeneğine basıyorsunuz ve ben videoyu başlatacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde konuşmayacağım. Hemen bir videoyu izleyelim. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi outro böyle çok güzel fakat birazcık hani şarkı uymamış. Olsun arkadaşlar, ben size bunu göstermek için direkt ben başlatayım. Videomuzu en başına alıyoruz. Buraya aldıktan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi ekranda Brutality diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Biz bu yazıyı düzeltmek istiyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada Brutality diye bir yazı çıkıyor. Biz buraya kendi kanal ismimizi yazacağız arkadaşlar. Nasıl yazacağız derseniz bakın dostlarım sol tarafta şöyle 3 boyutlu bir obje kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra bakın arkadaşlar burada ben şöyle simge buraya büyüteyim. Ve arkadaşlar bakın burada text kısmı var. Text kısmında sağ tarafında hemen buradaki yazı yazan çıkıyor, yer çıkıyor. Buraya bir kere basıyorsunuz ve buradaki arkadaşlar yazıyı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Düzenlemek için hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki text kısmından geliyorsunuz ve burada arkadaşlar şu brutality'yi yazan yere size farklı bir şey yazabilir. Buraya kendi kanal isminizi yazıyorsunuz ya da ne yazmak istiyorsanız yazıyorsunuz. Fakat dostlarım İngilizce karakter kullanmalısınız. Yani arkadaşlar Ö değil de O yapmalısınız ya da yumuşak G değil de normal G yapmalısınız arkadaşlar. Bakın ben buraya Doğu Tuğra Yörük yazıyorum arkadaşlar. Full Ö, O falan olmamalı arkadaşlar. Yani Ö, yumuşak G vesaire olmamalı arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar altında bir tane daha aynı kısımdan var. Oraya da tıklıyorum ve oraya da aynı şeyleri yazıyorum arkadaşlar. Onlar gölgeleri arkadaşlar. Yani hep tüm bu yazanlara kendi kanal isminizi yazmalısınız ki güzel gözüksün arkadaşlar. Bakın bunu da yazdık. İki tane kısmına da kendi kanal ismimizi yazdık. Ve şimdi bir videoyu başlatalım dostlarım. Hemen bir saniye ben şu videonun sesini birazcık kısayım. Evet, videonun sesini kıstım. Başlatıyorum videoyu. Bakın dostlarım görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle tam daha net görmeniz için. Bakın dostlarım görmüş olduğunuz gibi benim ismim ekrana sığmadı. Yarım kaldı. D ve U'dan sonrası gözükmüyor. Ben bunu nasıl ayarlayacağım? Bakın aşağıda height diye bir kısım var arkadaşlar. 25 yazıyor. Bu kısmı basıyoruz ve buraya arkadaşlar mesela 25'ten düşük bir sayı vermeliyiz arkadaşlar. Mesela ben 20 yazayım buraya ve Enter'ı tıklayayım. 20 yazıp Enter'ı tıkladıktan sonra hiçbir değişiklik bir saniye arkadaşlar olmadı. O yüzden birazcık daha küçültmemiz gerekiyor. Hatta buraya 15 yapalım. Aşağısındakini de arkadaşlar Mesela ne yapalım? Pardon, bunu 15 yaptıktan sonra diğer üst kısımdakine gelin ve onu da aynı şekilde 15 yapın arkadaşlar. 15 yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi küçüldü yazımız. Fakat çok küçüldü arkadaşlar. Ben bir tık büyüteceğim bunu. 17 yapıyorum. Bakın bunu 17 yaptıktan sonra aşağıdakini de aynı sayı yapmanız gerekiyor ki düzgünce olsun arkadaşlar. Gölgelendirmeler vesaire. Bakın bunu 17 yaptık. Bu ikisi de eşit şu anda. Fakat bakın arkadaşlar bu yukarıdakinde thickness 15, aşağıdaki ise 14. Bunu direkt ben buradan 15 yapayım arkadaşlar. İkisi de eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmaz arkadaşlar. Fakat ben bunu 15 yapınca olmadı. O yüzden eskisi gibi 14 haline çevireyim arkadaşlar. Eğer 15 yaparsam yazı gidiyor arkadaşlar. Yani siliniyor, kötü gözüküyor. Böyle kalsın arkadaşlar. Mesela tekrardan videoyu başlatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde oldu. Fakat dostlarım şimdi diyeceksiniz ki mesela ben Türk kanalım hani böyle next video değil de subscribe değil de hani bir dahaki video, ondan sonra abone ol seçeneği yazmak istiyorum. Hani böyle İngilizce değil de Türkçe yazsın. Onu da hemen yaparız arkadaşlar. Aşağı geliyoruz ve burada arkadaşlar bakın burada text'te next video yazıyor. Yani bu kısım. Buraya bir kere tıklıyorsunuz ve buraya arkadaşlar ne yazalım mesela? Sonraki, şöyle sonraki video yazalım. Sonraki video yazıyoruz. Fakat arkadaşlar bakın i koymuşum şuraya. Bunu hemen i'den i'ye çeviriyorum. Tekrardan şöyle yaptıktan sonra sonraki video olarak yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz sonraki video olarak gözüküyor. Şimdi dostlarım diğer kısmı yapalım. Yani subscribe kısmına. Aşağı iniyoruz. Evet dostlarım, subscribe yani abone ol seçeneğini buldum. Bunu da hemen üstüne tıklıyorum ve buraya abone ol yazıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar caps lock'la yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Daha güzel gözükebilir. Abone ol, hatta bir tane şöyle ünlem yaparsak daha güzel gözükebilir arkadaşlar. Burada sonraki videoyu da ünlem yapabiliriz arkadaşlar. Fakat isminizin sonuna yapmayın. Kanalınızın ismi neyse onu yapmanızı tercih ederim arkadaşlar. Burada videoyu başlatıyorum. Şimdi en başına alıyorum. Ve hiçbir şekilde konuşmayacağım arkadaşlar. Videoyu oynatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mükemmel bir şekilde outro'muzu yani bitiş ekranımızı yaptık. Şimdi öncelikle kaydetmek için bakın arkadaşlar burada indir seçeneği mevcut. Download. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar mod yazıyor. Burada arkadaşlar modu hiçbir şekilde eklemeyin. Balanced'da kalsın arkadaşlar. Diğerlerini extreme quality falan yapmayın arkadaşlar bence. Ben böyle öneriyorum size. Burada formatta da arkadaşlar MKV ve web yazıyor. Buradan MKV'yi seçin. Start video render deyin arkadaşlar. Burada dostlara izin vereceksiniz. Ve buradan arkadaşlar dolmasını bekleyeceksiniz. Ve şu anda dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi süresi doldu oranı. Burada arkadaşlar download your video diyorsunuz. Ve videomuzun indirme şeyi aşağıda şu anda belirecek arkadaşlar. Biraz bekliyoruz buradan. Ve görmüş olduğunuz videomuz indirildi. Bunu arkadaşlar pencere moduna alıyoruz bu kısmı. Şöyle pencere moduna alayım ben arkadaşlar. Ve bunu masa üstüme atıyorum. Masa üstüme attım. Ve videoyu bir kez daha arkadaşlar masa üstünde izlemek istiyorum arkadaşlar. Burayı kapatabilirsiniz. Videoyu açıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar outro'muz böyle. Evet dostlarım, bu videomuzda sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.